Efendim 14 Şubat Sevgililer Günü yaklaştı. Hediye almak isteyenleri telaş sardı. İstanbul Ortaköy'de muhteşem boğaz manzarasına karşı bir çadır kuruldu. 2 gün açık kalacak olan o çadırda Sevgililer Günü için özel tasarım hediyeler var. Ceren Taşdelen ve Neyfel Salman da o festivaldeydi. İlginç ürünler ve fiyatları geliyor ekrana şimdi.
Siz ne öneriyorsunuz?
Biz güzellik öneriyoruz çünkü dünyayı güzellik kurtaracak.
Hediyelik eşyaları kişiye özel bir hale getirdik.
Deri cüzdan, kemer, çakmak, kalem fark etmiyor. İstenilen ürüne, istenilen not yazdırılabiliyor.
Sevgilisi olan olmayan herkesi buraya bekliyoruz.
Seçenek çok, fiyatlar makul. Her biri özel tasarım. Festival yarın akşama kadar Ortaköy Feriye'de açık.
Kanal D Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın akşam yaşamın içinden haberlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.